Kopenhag'ın Frederiksberg semtindeki evinin önünde kar maskeli bir kişinin saldırısına uğrayan 70 yaşındaki İslam karşıtı yazar Lars Hedegaard saldırıdan yara almadan kurtuldu. Danimarka Müslümanlar Konseyi İslam karşıtı yazar Lars Hedegaard'a yönelik gerçekleştirilen suikast girişimini kınadı. Saldırının faillerinin henüz bilinmediğini vurgulayan Danimarkalı Müslümanlar Cemiyeti Sözcüsü Mustafa Gezen, "MFR olarak Lars Hedegaard'a yönelik gerçekleştirilen saldırıyı esefle kınıyoruz. Saldırının faili ya da failleri henüz bilinmiyor. Ancak her kim olursa olsun insan hayatına kastedilen böylesi bir saldırının gerçekleştirilmesi asla tasvip edilemez. Danimarka polisinin saldırıyı mümkün olan en kısa sürede aydınlatacağına inanıyoruz" dedi. Danimarkalı yetkililer saldırganın kimliğiyle ilgili henüz herhangi bir açıklama yapmaya yanaşmıyor. Danimarka İstihbarat Teşkilatı PET, saldırıyı en ince detayına kadar araştıracaklarını ifade etmekle yetinirken, Danimarka polisi her türlü olasılığı dikkate aldıklarını söyledi. Öte yandan Danimarka'nın TV2 televizyonuna konuşan Lars Hedegaard ise saldırganın 20-25 yaşlarında olduğunu ve Danca'yı kusursuz bir şekilde konuştuğunu söyledi.